Evet chat.
Keşke bir daha hile gelse karşımıza.
Hepinize selamun aleyküm chat. Ne haber, nasılsınız? Ya oyun yeni, <laughs> oyun yeniden başlat diyor ya. Çıldırmalık oturumunu sonlandı dedi efendim.
Kanka craftrise çok saçma. C S'de daha çok F P S alıyorum ya.
Bruh. O optimizasyonla alakalı ama.
Ya bak ara sıra bak normal Minecraft'ta altı yüz F P S falan görüyorum. Kanka burada üç yüzü bile zor görüyorum.
Vay be. Kanka ben de sonoyuncuda iki bin F P S alıyordum biliyor musun?
Sonoyuncunun optimizasyonu kat kat iyi.
Hayır, optimizasyondan değil bence. Bence burada F P S limiti var. Diyeceğim de bin alanlar da var şimdi. Bilmiyorum kanka ya.
Evet.
Ama ne bileyim F P S'in mesela düşmesi gerektiği yerde düşmüyor. Mesela ya craftrise off. Neyse öyle işte kanka. O şekil misal misal.
Anladım kanka.
Falan filan dersin.
Falan filan. Kanka.
Başta bak craftrise takılmaca falan filan.
Zıbap.
Üf. Here. Bu kullanıcı zaten giriş yapmış mı? Ne? Lan ne oluyor lan? Cloxin aleykümselam hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Sen girdin mi kanka oyuna?
Evet ben bayağıdır oynuyorum.
Ha. Ben de şimdi giriyorum. Atlıyor parti kanks.
Lan be. Hem YouTube yerine sürekli Instagram'a giriyorum. Çaprazlar ya.
Vay be. Party Jedi Maps. Kabul et kanks manks chunks. Skywars kanks manks. Aa oyunun ses. Heh, geldi. Kanka sonoyuncuda şey var. Turnuva mantığında Bedwars gelmiş.
Ana sayfama düşmedin.
He, bilmiyorum ki. Aa şu Amorka altı üç dün de vardı la yayında. Kanka <coughs> lan şey.
Ha. Kanka hangi kanaldan açtın? Ha, diğer kanaldan açmışsın. Ondan ana, ana sayfama düşmedin.
Ha.
Gerçi ona da aboneyim.
Abi belki bildirimin falan açıklığıyla mı alakalı acaba bilmiyorum ki.
Açık.
Neyse. Kanka sonoyuncu turnuva modunda şey gelmiş, ona kaydoluyorsun. Bedwars normal oynuyorsun. Her kill başı falan filan şey.
Evet evet onu biliyorum.
Kanka çok iyi ya. Gidip oynasak mı aslında?
Girelim mi?
Olabilir aslında biliyor musun?
Ben ona takım arıyordum işte.
Takıma gerek yok ki onun için. Solo da girebiliyorum.
Kanka kendime güvenmiyorum. Açık ve net.
Ha. Oğlum kill almaya bak. O- Öyle de puan kasıyorsun. Kazanmak zorunda değilsin ki.
Hayır kanka para ödülü var.
Tamam biliyorum da şey yani normal puan kasıp o şekilde. Allah razı olsun. Şunu şunu kapatayım.
Gel gel. Neredesin?
Kanka gel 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 gitme gitme kanka kanka kanka.
Allah'ını boşluğa git. Kanka çok saçma yerlerde drop yiyorum.
Öldüm. Öleceğim bu arada.
Bu arada yeni gelen herkese hoş geldiniz. Aleykümselam hepinize. Like atıp abone olmayı unutmayın yeni gelen varsa eğer. Şu an chat'i göremiyorum. Birazdan görebilirim belki. Pa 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 pa. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kanka adamla, adamın içinden geçtim, adam bana vurmadı. Ama kovalıyor.
Kanka, kanka, kanka. Arkalandım. Kanka chat'i okuma şansın var mı?
Var da <clears throat> clutch atamam. Bakıyorum kanka.
Altta batamıyorum. Oyun çöküyor.
Bildirim gelmedi. Berat bildirim gelmedi yazmış. Berat aleykümselam.
Bildirim gelmediyse bilmiyorum ki. Al sen de ölmüşsün. Bedwars mı gireyim? Sonoyuncu da turnuva moduna girsek mi ya? Ne diyorsun ben?
Bastım alt F dört.
Tamam. Bas kardeşim. E, beraber oynayalım Bedwars. Kanka sonoyuncu geçiyor. Sonoyuncunun bir tane turnuva modu var ya. Onu bir oynayacağız ya Mert. İsterseniz gel. İn. E, craftrise dur başlığı değişeyim o zaman.
Bir tane turnuva modu var ya. Sonoyuncu turnuva.
<laughs> Sonoyuncu turnuva kasıyoruz. Sonoyuncu turnuvadayız. Turnuvadayız. Siz de gelin. Kral önce aleykümselam hoş geldin.
La ben okuyacağım, sen okuyorsun.
Kanka şu an çünkü alt tabdayım ya, görebiliyorum. Ee, bir dakika ben bir ekranı şeye vereyim. Ee, siyah ekranı izlemesinler. Ekran yakalama normal mi? Heh. Tamam. Evet. Selamünaleyküm. Üçlü var mı gerek bilmiyorum ki. Bu üçlü çok güçlü. Kanka ya. İnşallah şifrem gözükmez şimdi. <laughs>
Neye gözükmez?
Şifrem.
Şu an şifren gözüküyor.
Nasıl? Ne yazdım gözüktü mü?
Ya yayında o ekran gözüküyor.
Yok gözüküyor biliyorum da şifrem gözükmesin yani.
Hı, gözükme.
Ha iyi bari tamam.
Kanka düşünsene YouTube şifren görünüyor.
<laughs> Yayın anahtarım.
Diyeceğim bu kanal o kadar büyük değil.
Kanka ben yanlışlıkla craftrise chat'ine bir yayınımla yayın anahtarımı atmıştım. İyi bari kimse anlamadı ne olduğunu da yayın.
Kimse anlamaz ki.
Evet. Ama kimse demedi bu mal bunları götünden nasıl uydurdu?
Ya kitlesi çocuk oğlum.
Nereden geldi aklına?
Kanka demişlerdir.
<laughs>
İlla ki biri içinden demiştir.
üç yüz altmış derece videoyu açarsam beni görür müsünüz?
Hayır. Kanka yayın anahtarını gösterdim.
Ha dur şunu aç. Hayır kanka biliyorum göstermediğimi. Arkadaşlar Discord'umuza gelin.
Hayır yok, tıklamamışsın.
Discord'a gelin. Chat'e atayım şunu hatta. Discord'a gelin. Sonuncu niye açılmadı la hala?
Dur lan, chat'e küfür yazmış.
Dur, chat'e attım küfürleri.
Bir şey diyeceğim, yayın bildirimi gelmedi değil mi? Yayını kapatıp açayım mı? Bildirim gider belki.
Geldi bana. Bildirim geldi.
Ha, sonra mı geldi? Okey o zaman.
Aha, iki dakika sonra geldi.
E, Şeyden mi acaba bildirimlerin tümü açık olunca mı hemen geliyordu? Buna yanlışlıkla tıklasam var ya, kararır hayatım bak şu web kamerasına. Kanka burada yanlışlıkla Orhan'ın hesabını göstersem ne kadar para kazandığını ne olur?
Orhan bir şey...
Orhan mı banyer ben mi banyerim?
Sen yersin.
Niye? Hocam.
Seni yayın.
Ama ama hocam. Oğlum YouTube benim yayınıma mı bakacak ya?
Evet.
Like Discord'a attım yanlışlıkla yayını atacağım diye. <laughs> Discord'a Discord linki attım.
<laughs> Bir de here mi çektin?
Evet.
<laughs> Abi.
<laughs> Bir yayına bakacağım. Aa, Inception. Evet. Oğlum yayının kalitesi iyiymiş ha bak.
Abi bak mesela son oyuncuda lobide bile üç yüz F P S alıyorum.
Kanka sonoyuncu girdin mi sen ya? Benim yüklendi açılmadı ama. Allah Allah. Oyna.
Allah Allah.
Ağla ağla.
Allah Allah.
Ağla ağla. D C D C linki. <laughs>
Abi bunda da şey, benim bir sorunum var, lag sorunu diye geçiyor. Burada çok laglanmışsın gibi oluyor ama F P S'inde böyle üç yüz dört yüzde F P S pingi gibi.
Kanka sonoyuncu açılmıyor. Bende niye açılmıyor?
Nasıl lan?
Ne bileyim.
Allah.
Ağla ağla.
<laughs>
Bir dakika ya ben bir yayını kapatayım yine yeniden açacağım.